Türkiye son yıllarda yangın, sel ve kuraklık afetlerinden büyük zarar gördü. Öyle ki tarımsal üretim alanlarının son yıllarda afetlerden etkilenme oranı %30'lara kadar çıktı. Afetlerin ortaya çıkardığı tarımsal gelir kaybı riskini en aza indirmek için Konya'da Gelir Koruma Sigortası tanıtım toplantısı yapıldı. Konya İl Tarım Müdürü Ali Ergin, çiftçi kayıt sistemi müracaatlarının 31 Aralık'ta sona ereceğini hatırlatarak Tarsim sigortasının öneminden bahsetti.
İç Anadolu veya Konya özelinde bakacak olursak 7 yıllık periyotlarda iklimin yağış periyodunun değiştiğini görüyoruz. Doğal afetlerin sıklığı ve şiddeti de artıyor bu arada. Onun için tarımsal kuraklık demememiz için Türkiye'de başarıyla yürüten Tarsim gibi bir sigortayı kullanmak zorundayız.
Tarsim Genel Müdürü Serpil Günay da geçen yıl Konya'nın 3 ilçesinde pilot olarak başlatılan Gelir Koruma Sigortası'nın 2023 yılında tüm ilçelerde uygulanacağını söyledi.
Gelir koruma sigortası ilk kez 2022 yılı üretim sezonunda ülkemizde tahıl ambarı olan İç Anadolu bölgemizdeki Konya ilimizin Cihanbeyli, Kadınhanı ve Karatay ilçelerinde buğday ürününe başlatılmıştır. 2023 yılı üretim sezonunda yine buğday ürünü de Konya ilimizin tamamında uygulanacaktır.
Buğday ve arpada başlatılan gelir koruma sigortası 2024 yılında stratejik ürünleri de kapsayacak şekilde genişletilecek.
2024 yılı üretim sezonunda ise başta buğday ve arpa ürünleri olmak üzere özellikle stratejik olan tahıl ürünleri de kapsayacak şekilde tüm Türkiye'deki üreticilerimiz hizmetine sunulması için çalışmalarımız tüm hızıyla devam etmektedir.
Genel Müdür Günay, tarımsal üretimde yaşanabilecek olumsuzluklara karşı çiftçilerin mutlaka Tarsim sigortasını yaptırmalarını istedi.
Dolu, rüzgar, fırtına, hortum, yangın, heyelan, deprem, sel ve su baskını, yabani hayvan ve buna benzer nedenlerden kaynaklı verim kaybı ve hasat sonrası oluşan ürünün fiyatının beklenen fiyattan farklı olması nedenlerine bağlı olarak meydana gelebilecek gelir kayıplarını güvence altına alabilmektedir.
Toplantı il ve ilçe tarım yetkilileriyle ziraat oda başkanlarına yapılan bilgilendirmeyle tamamlandı.
31 Ocak tarihine kadar bunu bildirmenizi istiyoruz.